Askıya satıyor.
Kim alıyor, kim satıyor?
İşte o firma, savcılığa şikayet ettiğimiz
Bir firma Ankara Belediyesi'ne 1,5 liraya aldığı fidanı 15 liraya satıyor.
aynı ay 15 liraya satıyor.
Sonra
Orman Genel Müdürlüğü de diyor ki bu kadar ağacı dikecek yer yok.
zaten biz bedava verdik diyor.
Biz bedava verirdik diyor. Şimdi ve ondan sonra buna takipsizlik çıktı ve itiraz edildi. Ya Mustafa Tuna döneminde yapılmış bir şikayet. Bunun neyini kollayacağız biz şimdi? Bu para kimin parası? Tüy bitmedi yetimin hakkı. Şimdi neden zorlandığımı da efendim?
1 milyon ağaç mı alınmış? 1 milyon.
Evet, 1 milyon.
Dikilmiş mi fidanlar?
Tanesi 15 liradan.
15 liradan evet.
Fidanlar dikilmiş mi başkanım?
Dikilmiş mi?
Dikileni bilen yok artık. Benden önceki dönemde olmuş, bilemiyorum, savcılığa intikal etmiş. Bakın bir karar daha vereceğim. Ankara Cumhuriyet Savcılığı'yla ilgili. Benimle ilgili eski belediye başkanı sürekli olarak artık psikolojisi veya ruh sağlığı oldukça bozuk. Sürekli tweet atıyor. Çapsız, çapsız, çapsız diye. Ben muhatap almıyorum. Niye görevden alındığı belli değil. Kendisi de izah edemiyor. Ama belli ki bir sebebi var. Hayati Yazıcı'da durup dururken biz kimseyi görevden almayız dediğine göre bir sebebi de var. İzah da edilemiyor. Şimdi baktı ki belediye hizmetlerinde bir aksama yok. Tıkır tıkır belediyeler çalışıyor. Sürekli olarak her yapılan işlemden sonra çapsız şöyle, çapsız böyle, benim şahsımı kastediyorum. Bir iki değil. Gidiyorum savcılığa şikayet ediyorum. 2020 tarihinde bir savcı takipsizlik kararı veriyor. Diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gereğince, kararları gereğince siyasetçi buna katlanmalıdır diyor.
Eleştiri sınırında görüyor.
O da devam ediyor. Çapsız, çapsız, çapsız diye sürdürüyor. Peki herhangi bir şahıs da AK Partili bir belediye başkanına çapsız diyor. Aynı savcı hemen dava açıyor.
Aynı savcı.
Aynı savcı.
Aynı savcı. Yani ben her zaman hukukçuyum. Hukukla oynamasınlar. Neyse kanun onu uygulasınlar. Biz farklı bir muamele falan istemiyoruz ki.
Burada ne diyor? İfade hürriyeti değil mi diyor?
Burada da daha hakaret ettiği diyor işte. Yani AK Partili belediye başkanı, evet Ankara'da.
Yine Ankaralı bir belediye başkanı için değil mi?